Liyakatten uzak insanların olduğu yerde beceriksizlik olur arkadaşlar. Bu video yayına girdikten sonra çeşitli baskılar da yiyebiliriz. Bundan da eminim. İşte X ekmek fabrikasının %100 ortağı X Büyükşehir Belediyesi ve tek sorumlum o iştiraki %100, 100 milyon lira mı 200 milyon lira sermaye koydum. Bu sermayeyi koymakla yükümlü. Peki burada işlerin idaresi, alınacak kararlar nerede oluşturulur? Anonim şirket olduğu için Türk Ticaret Kanunu'nda belirtildiği üzere yönetim kurullarıdır. Bu dillendirilmez, bu söylenmez, bu konuşulmaz. Şimdi Hazine Maliye Bakanlığı yetkililerine buradan sesleniyorum. Merhabalar. Son zamanlarda bildiğiniz gibi hükümetin belediyelerden alacağı vergi ve SGK borçları gündemde. Bu konuyla ilgili bizim de söyleyeceğimiz bazı detaylar var. Fakat bugün söyleyeceğimiz birçok şey Zülfü yâre dokunabilir. Bizim kanalımızın kuruluş amacı zaten siyasetten tamamen uzak, vatandaşı bilgilendirici, bilgi edinmesini sağlamak ve ne yapılacağı, ne yapılması gerektiği hususunda öneriler sunmak. Birincisi belediyeler iştirakleri biliyorsunuz 5393 sayılı kanunla, belediyecilik kanunla kurulmuştur. Bu iştirakler nelerdir? Ülkemizde zannedersem 30 tane büyükşehir belediyesi var. Bu 30 tane büyükşehir belediyesinin de hizmet sunduğu iştirakler var. Yani iştiraki nedir? Bir ticaret siciline gidiliyor şirket olarak. Diyorlar ki biz belediyeye hizmet sunacağız. Burada da en büyük ortak tabii ki belediyenin kendisi oluyor. Yani %50 ve üzerindeki ortaksa zaten o belediye iştirakine giriyor. Burada anonim şirketler daha çok kuruluyor. Anonim şirketlerde de şöyle bir durum var. Şirket ortağı yani belediye sadece sermaye koymakla yükümlüdür. Yani Türk Ticaret Kanunu'na göre konuşuyoruz tabii biz bunu. Sermaye koyduğu sermaye ile sorumludur. Fakat yönetim kurullarının sorumlulukları çok fazladır. İşte geçtiğimiz yıl biliyorsunuz 2024 yılında bir yerel seçim atlattık. Yerel seçimde yeni belediye başkanları seçildi. Yeni belediye başkanları görevlerine oturdu ve bu iştiraklerle ilgili çeşitli şirketlerde yönetim kurulu üyelikleri düştü. Yeni yönetim kurulu kendilerine yakın, kendilerinin bildiği insanların yönetim kurullarına atadılar belediyeler. Tabii burada bizim her zaman söylediğimiz, bizde siyaset hiçbir zaman yoktur. Hangi belediye olursa olsun, hangi X, Y, Z parti olursa olsun liyakatli insanların belediye yönetim kurullarına seçilmesi gerekmektedir. Liyakatten uzak, eş dost, akraba, ahbap, çavuş ilişkisiyle yapılan atamaların hiç kimseye faydası yoktur. Çünkü milyar lira bilançolarla, mizanlarla dönen şirketler bunlar. Profesyonel insanlarca yönetilmesi gerekir. Bizim de gördüğümüz kadarıyla bu konuda çok uzağız biz. Yani yine söylüyorum, bizim siyasetten bağımsız olarak söylediğimiz konu tüm Türkiye'deki halkın, çünkü belediyeler nedir arkadaşlar? Belediyeler İçişleri Bakanlığı'nın merkezi yönetiminin atadığı ödemelerle ilerler.
Belediye iştirakleri de belediyelerden bağımsız olarak tamamen anonim şirket veya limited şirketine kurulur. İşte ne biliyoruz? İşte metrolar mesela, hafif raylı sistemler, işte ekmek fabrikaları, işte ne bileyim en son zamanlarda çok lokantalar, esnaf kent lokantaları açıldı. İşte bu belediyelerin kendi bünyesine almayıp bazı hizmetli işte park, bahçe, bahçıvan gibi kurduğu şirketler var. Onun üzerinden sözleşmeli olarak belediye işlerini yapıyorlar. Bu gibi durumlarda iştiraklerin ne gibi sorumlulukları vardır? Ve bu SGK ve vergi borcunda kimler sorumludur? Kimler taşın altına elini sokmak zorundadır? Biraz da bu konu aslında siyasetin gündemine girmemekle birlikte ki bana büyük bir ihtimalle sorulacak. Yani bunu niye mecliste düşünmüyorlar? Sizin bu söyledikleriniz niye üstüne gidilmiyor? Niye üstüne gidilmiyor? Çünkü X partinin 300 belediyesi var, Y partinin 500 belediyesi var. Kimse kendi arkadaşlarının yönetimlerde oluşturdu ki genelde bu iştiraklerin başındaki yönetim kurulu başkanları da belediye başkanları oluyor. Belli bir huzur hakkı alıyorlar. Yönetimlerinde bulunuyorlar. İşte toplantılar yapılıyor, kararlar alınıyor. Kendi arkadaşlarına, çalışma ekiplerine zarar gelmesin diye bu meclis gündemine gelmiyor. Ama biz halkın tarafında, milletin tarafında olduğumuz için bunları gündeme getirmekten hiçbir zaman kaçınmayacağız. Hatta bu konuda yani bu video yayına girdikten sonra çeşitli baskılar da yiyebiliriz. Yani bundan da eminim. Şimdi şirketlere, belediyeler, ben işte Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Hafif raylı sistemlerle üzerine veya ne bileyim işte ekmek fabrikası üzerine bir şirket kurdum. Belediye iştiraki ve belediye olarak bu şirketin %100 ortağıyım. Benim tek sorumluluğum arkadaşlar, belediyelerin buradaki tek sorumluluğu sermayeyi koymakla yükümlüdür. Yani sermayenin dışında herhangi bir sorumluluğu yoktur belediyenin. İşte X ekmek fabrikasının %100 ortağı X belediye, Büyükşehir Belediyesi ve tek sorumluluğum o iştiraki %100, 100 milyon lira mı 200 milyon lira sermaye koydum. Bu sermayeyi koymakla yükümlüyüm. Peki burada işlerin idaresi, alınacak kararlar nerede oluşturulur? Anonim şirket olduğu için Türk Ticaret Kanunu'nda belirtildiği üzere yönetim kurullarıdır. Şimdi belediye, biraz önce bahsettim işte belediye seçimleri oldu. Millet siyasi partilerin kapılarını kırdı. İşte beni şu yönetim kuruluna koyun, şunun başkanı ben olayım, yok sekreteri ben olayım. Liyakatten uzak insanların olduğu yerde beceriksizlik olur arkadaşlar. Burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Şimdi atanan yönetim kurulları şunu bilmiyor veya biliyorlar, bilmemezlikten geliyorlar. Şirketin, bu kurulan şirketin, işte X ekmek fabrikasının şirketinin 1-1-2018 tarihi itibariyle yönetim kuruluna seçildim. 31.12.2020 tarihi itibariyle de yönetim kurulundan azledildim. Şimdi bu süreçte şirketin bütün ticari faaliyetlerinden, Yapmış olduğu bütün kar zararla ilgili imza altına almış olduğu, yönetim kurulu kararıyla imza altına almış olduğu bütün kararlardan, devlete olan vergi ve SGK borçlarından şirketin ortağı mesul değildir arkadaşlar. Şirketin yönetim kurulu mesuldür. Yani o dönem o şirkette hangi yöneticiler varsa ve o dönem o şirkette ne kadar bir vergi borcu doğduysa, SGK borcu doğduysa şirketin yönetim kurulu mesuldür. Bu dillendirilmez, bu söylenmez, bu konuşulmaz. Şimdi Hazine Maliye Bakanlığı yetkililerine buradan sesleniyorum. Şirketlerin şu kadar borcu var. Yaklaşık zannedersem 93 milyar TL. Bunların bir kısmı belediyelere ait, bir kısmı da belediye iştiraklerine ait bu borçların. Devlet alacağını alacak ki vazifesini sürdürsün. Öyle değil mi? Yani bir bütçe yapılıyor, devlet harcamaları oluyor, Milli Eğitim Bakanlığı, Savunma Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı paralar aktarılıyor. Bu paraları elde etmeden, vergi alacaklarını elde etmeden devletin faaliyetini yönetmesi, yürütmesi de imkansız. Biz burada devlet adına da devlete de tavsiye bulmak bizim haddimize değil ama yapılması gerekenlerin de yapılması gerektiğini bizim söylememiz lazım. Nedir bu yapılması gerekenler? Eğer siz X belediyenin X iştirakinden doğan 100 milyonluk SGK borcunu bankadaki hesabındaki hesabına haciz koydunuz, hacizde para bulamadınız. İşte belediye iştirakinin gayrimenkulleri var, araçları var ki çoğunun yok aslında. Bir büro ofis şeklinde idare ediyorlar. Orada da kalkıp da bilgisayarını işte ne bileyim o demirbaşlarını haczedemeyeceğinize göre ne yapacaksınız arkadaşlar? Sayın Maliye Bakanlığı yetkilileri gideceksiniz, yönetim kurulu o dönemde o borcun doğmasına sebep olan yönetim kurulu üyelerinden bu borcu tahsil edeceksiniz. Neye göre konuşuyorum? Türk Ticaret Kanunu 553. maddesine. Ne diyor Türk Ticaret Kanunu 553. maddesi? Belediye şirketlerinin yönetim organı, üyeleri ve yöneticileri kanundan veya esas sözleşmeden doğan yükümlülükleri, kusurları ve ihlal ettikleri takdirde hem şirkete hem ortakları hem de şirket alacaklarına karşı verdikleri zarardan sorumludur. Buna amme alacakları da girer. Yani 6183 sayılı kanunun amme alacağı da girer. Şurada hiç isim vermeden konuşuyorum. X belediyenin şirketleri, iştiraklerinden işte kimisi insan personel tedariki yapıyor. Kimisi işte hafif raylı sistemler üzerinden gelir elde ediyor. Kimisi ekmek fabrikası yapıyor. Kimisi işte sosyal tesisler kuruyor. Halk, millete, halka açık bir şekilde yemek veriyorlar. Kent lokantaları kuruluyor. Kimisi de mesela kentsel dönüşüm üzerine kurulan şirketler var. Arkadaşlar bu şirketlerin elde etmiş oldukları, yani o dönemde yapmış oldukları zararlar, Devlete olan SGK ve vergi borçları kesinlikle ve kesinlikle yönetim kurulu üyeleri, yönetim kurulu başkanları da bu mesuliyetin içerisindeler. Eğer siz devlet olarak amme alacaklarına göre konuşuyorum, 6183 sayılı amme alacağı tahsili usulü kanuna göre konuşuyorum. Şirket ortağından alamadığınız, yani belediyeden zaten alamazsınız çünkü o kanunen yasaktır. O sadece sermaye koymakla yükümlü. O zaman yönetim kuruluna gideceksiniz. O dönemde hangi yönetim kurulu üyeleri varsa o yönetim kurulu üyelerinden bu zararın tazminini gidermek zorundasınız. Bakın kanuna göre konuşuyorum. Bunu hiçbir yerde kimse söylemez. Çünkü zülfiyare dokunuyoruz. Çünkü siyasetten uzağız. Olması gerekeni söylüyoruz. Biraz önce söylediğim gibi X parti söylese kendi belediyelerindeki, kendi yönetim kurulundaki arkadaşları sıkıntı yaratacak. Y parti söylese kendi. Çünkü kim partinin 300 belediyesi var, kim partinin 500 belediyesi var. Hiç kimse bunu dillendirmiyor. Ama biz burada açık açık dillendiriyoruz. Eğer Hazine ve Maliye Bakanlığı zordaysa, alacaklarını tahsil etmek konusunda zordaysa yönetim kurulu üyelerine kadar gidebilirler. Ve yönetim kurulu üyeleri de öyle amcaoğlu, dayı çocuğu, işte onun tanıdığı, bunun kuzeni, bunun yeğeni diye alınmaması lazım. Çünkü yönetim bir profesyonel bir iştir. O profesyonelliğin içerisinde işletme becerisi olan, hesap kitabı bilen, yatırım nedir bilen. Şimdi belediye iştirakleri nedir? Biraz da halka dönüktür. Yani mesela belediyenin ekmek üretimi yapan bir belediye iştirakinin 2024 yılını rekor karla kapatması size biraz garip gelmez mi? Çünkü rekor kar kime karşı kar ettin? Yani halktan aldığın fazla paralardan dolayı mı veya maliyetin çok üstüne sattığın için mi kar ettin? Hayır. Belediye iştiraklerinin görevi başa baş noktasını bulmaktır. Yani maliyet artı satış. Ne kar ne zarar. Burada da halka hizmettir. Yani işte atıyorum 20 liralık ekmeği 15 liraya vatandaşın almasını sağlamaktır. Bu da halka hizmettir. Bunun dışında bir de yatırımları vardır. Tabii o yatırımları da maliyet unsurunun bir parçası olarak ekleyecekler. İşte devasa fabrikalar, devasa işte makineler alınıyor, işte bununla ilgili araçlar alınıyor. Bunlar da tabii ki maliyet unsurunun içerisine sokulup ona göre maliyetler hesaplanıp yüksek kar etmeden şirketlerin dönem sonu bilançolarını kapatmaları gerekmektedir. Ama bakıyorsunuz işte çok iyi iş yapıyordur. Yani bu kadar iş yapıyor kardeşim. Hani raylı sistemde bu kadar insan biniyor, iniyor, biletler şu kadar dediğiniz şirketler zarar ediyor. Neden zarar ediyorlar? Yönetimi bilmedikleri için. Yönetim kurullarında burada tabii ki işin ehli olan kişileri, profesyonel yöneticileri bir kenara bırakıyorum. İşin ehli olmayan insanların yönetici olarak atandıkları için buraları zarar ediyor. Ve devlet de normalde doğan vergi ve SGK alacaklarını bu şirketlerden tahsil edemediği takdirde, tekrardan söylüyorum, yönetim kurulu başkanı ve üyelerine gitmek zorundadır.
Biz bu noktayı atlıyoruz. Siyasiler bilerek veya bilmeyerek atlıyorlar. Ama biz bunu kamu menfaati gözettiğimiz için, devlet menfaatini gözettiğimiz için devletimize yol gösterme anlamında değil ama bunların da yapılması gerektiği hususunda bir parantez açıyoruz. Bu da dikkatlerini cezbederse çok memnun olurum. Çünkü kanunda açık açık belediyecilik kanunu da yazar. Türk Ticareti Kanunu 553. maddesinde de yazar. Belediyelerle ilgili yapılması gereken bunlardır. Bizim bu önerilerimizi dikkate alsınlar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.